Merhabalar, Masumlar Apartmanı yirmi yedinci bölümde olacakları incelediğimiz videomuza hoş geldiniz. Yine çok etkileyici performansların olduğu bir bölüm izledik. İlk olarak Gülben'in sahnesiyle başlamak istiyorum arkadaşlar. Gülben, Esat'ın Esra'da kaldığını görünce gerçekten şok geçirdi. Tam da Esat'a karşı tekrardan bir şeyler hissetmeye başlamışken, onun söylediklerini yanlış anlamadığını düşünürken bunları yaşayınca kendini kaybettiği o sahneyi gördük. Gülben binada çığlık attıktan sonra normalde yanına gelecek kişi ablası olurdu ama ablası da İnci ile birlikte Naci'yi durdurmaya gitti. O sebeple Esat'ı oradan uzaklaştıracak kişi kapıcı ve İnci'nin dedesi olacak. Esat'ın Gülben'e tüm bu olanları açıklaması ise uzun bir süre alacak. Şimdi de Naci'nin gidişiyle ilgili konuya gelmek istiyorum. Bildiğiniz gibi Naci trene bindi ve gitti. Son sahnede ise trenin ardından baka kalan Safiye ve İnci'yi gördük. Tren kalkmadan hemen önce İnci'nin girip içeride Naci'yi bulamaması dikkat çekiciydi. Çünkü Naci gitmedi arkadaşlar. Naci'nin gitmemesine kanıt olarak gösterebileceğimiz sahne ise Naci'nin en son gösterildiği sahnede karşısında oturan baba kızın elinde şu gördüğünüz şekerin aynısından vardı ve yanlarında bir şemsiye vardı. İşte Naci tam da bunları gördükten sonra daha önceden Han'ın verdiği mektupla Safiye'yi bir kez terk ettiğini hatırladı ve aynı şeyi tekrar yaptığının farkına vardı. Bu sebeple de Safiye'yi terk etmekten vazgeçti ve trenden indi. Ve muhtemelen biz yeni bölümde Naci ile Safiye'nin kavuşmasını da izleyeceğiz. Videomuzun burada sonuna geldik arkadaşlar. Masumlar Apartmanı ile ilgili daha çok video için kanala abone olup like atabilirsiniz. Merakta kalmayın, takipte kalın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.